Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım. Obi-Wan Kenobi hakkında bir video yapacağım. Az çok belli yap- oluyordur. Sesim biraz kısık geliyor. A- özür dilerim bu için. Ama çünkü biraz hastayım arkadaşlar. Bu videonun konusu Obi-Wan Kenobi Darth Vader'ı nasıl yendi arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Darth Vader'ın yirmi sekiz bin midichlorian'a yakın midichlorian'ı var. Ama Obi-Wan Kenobi'nin ise sadece on dört on beş hatta en fazla on altı bin midichlorian deniliyor. Ben buna çok karşıyım çünkü arkadaşlar ona on üç bin midichlorian olsaydı yirmi sekiz bin midichlorian'le Darth Vader'ı asla yenemezdi arkadaşlar. Ama ama arkadaşlar O, onu yenen her şey aslında onu yenmesinin bazı sebepleri var. Birinci sebebi arkadaşlar da, o, Darth Vader'ın Pat Darth ve Darth Vader'ın düşüncesine göre Obi-Wan Kenobi Obi-Wan Kenobi arkadaşlar Darth bunu açsam daha faydalı olur. Obi-Wan Kenobi arkadaşlar Darth Vader'a göre Padme'yi ona düşman etmişti arkadaşlar. Ve Anakin'in öfkesini püskürterek durdurulamaz bir hale geldi. Ama sadece düşünmeden oynuyordu. Yani bir adı, bir satranç taşı, satranç masası düşünün. Sadece hiç düşünmeden tak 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 yaparsanız rakibinizi yenemezsiniz. İkinci sebebi ise arkadaşlar Obi-Wan Kenobi güçlü bir Jedi'dir. Ve Anakin'in püf noktalarını biliyordur arkadaşlar. Benim düşünceme göre Obi-Wan Kenobi'nin on yedi ya da on sekiz bin midichlorian'a yakın midichlorian var arkadaşlar. Ve üçüncü sebebine gelirsek arkadaşlar, Obi-Wan Kenobi'nin Darth Vader'ı yenmesinin sebebi Darth Vader'ı çok iyi tanıması arkadaşlar. Çoğu kişi bunu bunu bu konu hakkında bana onay verecektir arkadaşlar. Üçüncü sebebe gelirsek arkadaşlar, o Obi-Wan Kenobi Darth Vader'ın uzuvlarını kesince arkadaşlar midichlorian sayısı biraz düştü arkadaşlar. Arkadaşlar üç dört bin midichlorian yakın, ne yakın midichlorian'a düştü arkadaşlar. Ama Obi-Wan Kenobi Darth Vader'ın yenmesinin dördüncü nedeni ise akıllıca düşmesi. Bunu söyledik ama Obi-Wan Kenobi gerçekten Usta Yoda kadar zeki bir karakter arkadaşlar.
Özür dilerim arkadaşlar, biraz geciktim. Arkadaşlar, Obi-Wan Kenobi Darth Vader'ı yenmesinin sebebi çok akıllı bir karakter olması da var içinde. Ve arkadaşlar beşinci nedeni ise ışın kılıcı güçlü ama Darth Vader'ın da ışın kılıcı güçlü derseniz Obi-Wan Kenobi ile Darth Vader'ın ışın kılıcının güçlükleri neredeyse aynı arkadaşlar. Bu nedenlerle dolayı o Darth Vader Obi-Wan Kenobi'yi yenmiştir. Da, yenmiştir ama Obi-Wan Kenobi onu çok daha fazla kere yenmiştir. Mesela Darth Vader onu bir iki kez yene, yendiyse Obi-Wan Kenobi onu üç, dört, beş kere yenmiştir arkadaşlar. Çok kişi Darth Vader'ı destekliyor bu konuda. Zaten e, üçüncü filmden sonra e, Lucas Lucas e, arkadaşlar Star Wars'u Disney'e sattığı için ilk Star Wars serisi e, diyelim ki üç bin filtte iki bin filme kadar düşüyor arkadaşlar. Çünkü George Lucas gücün ne olduğunu biliyor. Ne kadar karakterlerin gerçek güçlülüğünü biliyor. Çünkü on, bu hikayeyi yazan, onu kökten bilen, yaratan arkadaşlar George Lucas. Ve bu da Disney'in Obi-Wan Kenobi'yi çok sevmesi gibi bir şey avantajı yüzünden Obi-Wan Kenobi onu defalarca yenmiştir. Arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Çok kısa bir video oldu biliyorum ama daha yeni bir video daha çekeceğim arkadaşlar. Hadi görüşürüz arkadaşlar.